Bak kardeş.
Nehir, ne yapıyorsun?
Bak yüzü bu da.
Ne yapıyorsun anneciğim? Yoğurt mu yiyorsun?
Buradayım, buradayım.
Yoğurt mu yiyorsun?
Yok.
Yüzüne niye sürdün?
Hı?
Niye yüzüne sürdün yoğurdu?
Kapat.
Bakabilir miyim?
Hı?
Bana bak.
Baktım.
Ay, yüzlerin her tarafın yoğurt olmuş. Niye yüzüne sürdün yoğurdu? Niye böyle yaptın Nehir?
Ben de yap.
Sen de mi yap? Çok güzel olmuşsun. Çok güzel olmuşsun anneciğim. Hadi bay bay yap bakalım. Hadi görüşürüz de. Görüşürüz.